Hürriyet. Galatasaray'dan Yusuf Demir sürprizi anlaşma sağlandı. Galatasaray, transfer döneminin sonuna doğru sıcak saatler geçiriyor. Dağ'ın haberine göre Galatasaray, bir dönem Barcelona forması giyen Yusuf Demir'i kadrosuna kattı. Sarı Kırmızılılar, bir aydır gizlice yürüttüğü transferde mutlu sona ulaştı. İlk etapta 10 milyon euro talep edilen Yusuf Demir'in bonservisi için Rapid Wien ile 6 milyon euroya anlaşma sağlandı. Galatasaray, 19 yaşındaki oyuncu ile 4 yıllık sözleşme imzalayacak. Yusuf Demir geçen sezonun ilk yarısında Barcelona'da kiralık olarak forma giymişti. Gözden kaçmasın. Son dakika, Galatasaray transferi bitirdi. Mathias Ross bu akşam İstanbul'da, haberi görüntüle. Gözden kaçmasın. Son dakika, Galatasaray'dan ilk Mauro Icardi paylaşımı geldi. Transfer öncesi Wanda Nara krizi. Ortalık karıştı, skandal dediler, haberi görüntüle. Hürriyet. Galatasaray, Milot Rashica'nın transferini bitirdi. Galatasaray, Norwich City'den Milot Rashica'yı bir yıllığına bedelsiz olarak kiraladı. Sarı Kırmızılı Kulüp, İngiltere Championship ekiplerinden Norwich City'nin Kosovalı hücum oyuncusu Milot Rashica'yı kiralık olarak kadrosuna kattı. Sarı Kırmızılılar, oyuncunun kulübüne kiralama bedeli ödemeyecek. Norwich City'nin bonservis bedelini 12 milyon euro olarak belirlediği oyuncunun yarın sabah saatlerinde İstanbul'a gelmesi ve sağlık kontrollerinden geçtikten sonra resmi imzayı atması bekleniyor. Gözden kaçmasın. Galatasaray'dan Yusuf Demir sürprizi. Anlaşma sağlandı haberi görüntüle. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.